Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün okumuş olduğumuz ayet-i kerime şuydu. La yuhibbullahul cehra. Kesinlikle Allah açıklanmasını sevmez. Neyin? Bis-su'i minel kavli. Kötü sözün açıklanmasını kesinlikle Allah sevmez. Ancak illa men zulim. Ancak zulme maruz kalan kimsenin konuşması, onun açıktan beddua yapması, onun başına gelen olayları başka başka insanlara anlatabilmesi, bu Allah'ın sevmediği konuşmaların dışında. Dün dedik ki İslam fıtrat dinidir. Yani canı yanan bir kimse, canı yanan bir kimseye sen sus, yut, konuşma, bırakıver demek çok zordur. Diyene kolaydır ama uygulaması o kadar da kolay değil. Rabb-i Zülcelal de o kadar kolay olmayan şeyi söylüyor. Bakın biraz sonra bu örneği vereceğim. Ama şimdi yeri geldi, bir kez daha söyleyeyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yer Uhud Savaşı. Amcası Hazreti Hamza Vahşi tarafından şehit edilmiş. Ve bir kadın tarafından da bütün azaları parçalanmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının bu hali görünce yemin ediyor. Vallahi eğer ben bu müşriklere, Mekkelilere karşı galip gelirsem amcama karşılık 70 tanesini böyle kestirip biçtireceğim. Yemin ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın o andaki onun haleti ruhiyesi ve Rabbi Zülcelal ona niye böyle yapıyorsun demiyor. Vasbir ve ma sabruke illa billah. Sabret, sabır Allah'tandır. Ya da başka bir şeyde aşırı gitme. Ancak onların yaptığı kadar yap diyor. Yani bir amcana karşılık 70 kişiyi kestirip biçtirme ama sen de bu kinini, bu hıncını, bu kızgınlığını onun misliyle alabilirsin.
Ve kânallâhu muhakkak Allah semi'an, Allah işitir, Allah her şeyi duyar, alima, Allah her şeyi bilir. İn tübdü hayran, eğer bir hayrı açıklarsanız, ev tuhfuhu yahut gizlerseniz ya da ev ta'fu affederseniz an su'in kötülüğü fe innallâhe muhakkak Allah kâne idi afuven, Allah affedicidir, kadiran kadirdir. Bakın Rabbi Zülcelal önceki ayet-i kerimede illa men zulme diyerek zulme uğrayanın konuşma hakkı olduğunu ifade etmişti. Bu ayette de tamam, önceki haklarınız baki, yapabilirsiniz ama bir de bunun faziletli olanı var. Hani biz fetva var, bir de takva var deriz. Fetva, hocam şöyle yapsam caiz mi? Caizdir kardeşim. Ama aynı şeyi bana hocam fetvaen bu nasıl deseniz kardeş, takvaen onun öyle yapılmaması daha uygun. Yani hocam ben şöyle uyudum kaldım da abdestim bozuldu mu bozulmadı mı? Kardeş işte öyle uyuyup kaldın mı abdestin bozulmayabilir. Ama takvaen taze abdest alıp onunla namaz kılman daha uygundur. Hocam katılım bankasından ev alsam caiz mi? Kardeş caizdir ama yaklaşmaman en güzelidir, en faziletlisidir. En faziletlisi. Fetva vardır, bir de olayın takva boyutu vardır. Fetva boyutu zulme maruz kalanın yanmış olan ağzının yanıklığı neticesi karşıdakinin istediğini saydırabilir, söyleyebilir. Ama takvaen eğer diyor siz onu gizlerseniz bu sizin için daha güzel, daha hayırlı, faziletli olanı da bu faziletli olanı tercih etmek lazım. Ve Rabbi Zülcelal kendisini tarif ediyor. Kâne afuven, ben affediciyim. Ben affediciyim. Siz benim sıfatlarımı taşımak için bir gayret sarf edin. Ben affediciyim, siz de affedici olmak için gayret sarf edin. Affedici olmak değil mi? Hazreti Ömer Efendimizle alakalı anlatılır. Başka sahabe efendilerimizle alakalı anlatılır. Misafirlerinin yanında ne yapmıştı? Üzerine yemek dökmüştü değil mi? Üzerine yemek dökmüştü. O anda o sahabe efendimiz çok kızdığı bir an o köle ne yapıyordu? Bir ayetle hemen önüne geçiyordu. Bir ayetle.
Onlar diyor öfkelerini yenerler. Yani ey Ömer, öfkeni yen. Ayet varsa orada Hazreti Ömer susar. Ayet varsa Hazreti Ömer orada susar. Hazreti Ömer radıyallahu anh orada sustu. Ondan sonra durdu mu? O köle hemen ayetin devamını okudu daha. Devamını okudu. Ayetin devamı neydi? Hemen buradan okuyorum. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ. Onlar öfkelerini yenerler. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Ve insanları affederler. Bakın El-Afu'du Allah'ın ismi şerifi. Rabbi Zülcelal bizden de istiyor. Evet diyor, o iyi müminler özelliği vel afine anin nas, insanları affederler. Ey Ömer, şimdi bu insanlar gitti ya, ondan sonra sen yine beni cezalandıracaksın. Bu ayeti kerimeye göre senin beni affetmen lazım. Hazreti Ömer tamam, tamam, hadi affettim. Sonra o köle devam eder. Vallahu yuhibbul muhsinin. Ama Allah diyor ki ben muhsinleri severim diyor. Sen Allah'ın seveceği bir adam değil misin? Sevgiyi kazanmak istemez misin? Yani bana karşı muhsin davran, beni azat et. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh o köleyi azat ediyor. Bakın Rabbim El-Afuv ismi şerifini bizim üzerimizde görmek istiyor. Settar, üstünü örten ismi şerifini biz de görmek istiyor. Ayıplar üstünü ört diyor, açma. Bu şu demek değil, gözünü kapat, dön git demek değil. Hazreti Ömer radıyallahu anh yine denk geldi. Halifeliği zamanında bir evde bakar, müzik sesleri, kadın sesleri geliyor. Naralar atılıyor, içkiler içiliyor. Hemen duvardan atladı. Duvardan atladı. Siz dedi Allah'a isyan edeceksiniz burada. Allah'ın yasaklarını icra edeceksiniz de Allah sizin ayıplarınızı ortaya çıkartmayacak zannettiniz. Öyle mi? O içki alemini düzenleyen kişi, ey Ömer, doğru. Biz bir yanlış yaptık. Yani içki var, kadın var, müzik var, kötü bir müzik var. Bunlar tamam ama sen de pek masum sayılmazsın. Allah evlere kapılardan girin diyor, sen eve damdan atladın. Allah ayıpları örtün diyor, sen bizim ayıbımızı aşikar etmeye çalışıyorsun. Allah casusluk yapmayın, gizli halleri araştırmayın diyor, sen gizli halleri araştırıyorsun. Yani biz bir üç hata ettiysek sen de bir o kadar hata ettin.
Hazreti Ömer der ki, peki bir anlaşma yapalım. Siz bir daha içki içmeyeceğinize dair, bir daha zina etmeyeceğinize dair söz verirseniz ben de sizi görmemezlikten gelir, geldiğim gibi damdan atlar koyar giderim. Var mısınız? Nereye olmayacaklar ki? Eğer evlilerse zinadan dolayı recim cezasıyla karşı karşıya. Bekarlarsa 100 sopa yiyecekler. İçkinin had cezası da artı bir üzerine binecek. Yani işleri çok sakat. Onun için diyorlar ki ey Ömer, tamam anlaştık. Biz sana söz veriyoruz, bir daha bu günahlara bulaşmayacağız. Şimdi bıraktık, bitti. Sen de geldiğin gibi git. Bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh Allah'ın Settar ismini o anda üzerinde hemen benimsedi, yapıştırdı üzerine. Ayıbın üstünü örttü ama tedavi ederek. Tedavi ederek, onları o günahtan kurtararak. O günahtan kurtararak. İslam'ın ilk yılları, müşriklerin yaptıkları zulümlere karşı sahabe efendimiz kinli, kızgın bir fırsat bulsa. Medine'ye hicret edildi. Oradaki Yahudilerin oyunları, dalavereleri, münafıkların hal ve hareketleri müminleri iyice doldurdu. Bir fırsat bulsak. İşte Rabbi Zülcelal dedi ki, ya elinize fırsat geçmiş olsa bile, elinize fırsat geçmiş olsa bile kesinlikle ama kesinlikle siz takva yolunu, siz faziletli olanı tercih edeceksiniz. Siz faziletli olanı tercih edeceksiniz. Onların yaptığı gibi değil. Çünkü mümin Rabbi Zülcelal ve ibadur Rahman yemşûne alel ardı hevnen, onlar dünya yürüyüşünde dengeli olurlar diyerek müminin özelliğini anlatıyordu Rabbi Zülcelal Furkan suresinde. Mümin dengeli insandır. Mümin duygularının esiri olan insan değildir. Mümin dengeyi kaybeden, eline ilk geçen fırsatta ortalığı yakıp yıkan insan değildir. Mümin dengeyi muhafaza eder. Duygularını kontrol altına alır. Niye? Rabbi Zülcelal diyor ki ya ben afuvum bak, ben afuvum. Bana sövüyor, isyan ediyor. Benim bütün kanunlarımı, kurallarımı, kitabımı, peygamberlerimi ayak altına alıyor. Ama diyor ben ona yine rızık vermeye devam ediyorum. Onu rızıklandırmaya devam ediyorum.
Sana ne oluyor? İlk bulduğun an onları bir kaşık suda boğmak gibi bir derdin var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın 70 kişiyi kestirip biçtireceğim diyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethinin kansız olmaması için, kan dökülmemesi için elinden geleni yaptı. Hatta çok küçük bir çatışma oldu. Halid bin Velid'in kumandası altındaki birlikle şehrin kenarında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona bile rızasının olmadığını ifade etti. Bakın en küçük bir kan dökülmesine razı olmadı. Mekke'nin fethi mi? Mekke'nin fethi İslam tarihinde bir dönem başlangıcıdır. O kadar önemli. O kadar önemli. Evet, Rabbi Zülcelal sıfatlarını, vasıflarını bizim üzerimizde görmek istiyor. Eğer bir ameli açıktan yaparsanız ya da yaptığınız güzel bir ameli anlatırsanız, daha önce neydi? Önceki ayette kesinlikle ama kesinlikle daha önce yapmış olduğunuz hataları anlatmayın, gün yüzüne çıkartmayın, şahidi çoğaltmayındı. Burada ameli açıktan yaparsanız ve in tübtü hayran ya da hayrı açıklarsanız, yapmış olduğunuz güzellikleri insanlara anlatırsanız ya da tamamen gizli de olabilir. Bu da diyor sizin elinizde. Ya da günahı gizlerseniz, o zaman ev tuhfu gizler, ev te'afu affederseniz. Üç tane pozisyonu Rabbim arka arkaya. Güzel amelleri açıklamak, güzel amelleri açıklamak ya da gizlice yapmak ya da yaptıklarını gizlemek. Allah bilsin, ben insanların bilmesi beni ilgilendirmez demek ya da kendisine zulmedenleri affetmek. Ki kendine zulmedeni affetmek kadar zor bir şey yok. Bir hikaye aklıma geldi. Anlatılıyor. Bir baba hayatta daha elinde kaşık elması gibi çok değerli bir elmas var. Çocuklar der, şimdi ben bu elması üçe bölemem. Bu birinize layık. Bakacağım içinizde en güzel davranışı kim sergilerse ben bunu ona vereceğim. Bir tanesi dedi ki baba ben hakikaten bu elması hak edecek bir davranışta bulundum şimdi. Onu anlatayım sana.
Söyle evlat. Ben bir adamdan yüklü bir miktarda borç almıştım. Mesela bugünkü parayla diyelim 1 milyon lira birisinden borç aldım. Aramızdaki samimiyet neticesi yazılıp çizilmedi de. Hiç kaydı küreği de yok. Ama benim ödeme günü gelmeden adam Hakk'ın rahmetine kavuştu. Öldü. Tabi evlatları falan da benim ona olan borcumdan haberi yok. Yazılı bir evrak yok. Bilgileri yok. Ben diyor onu uzun zaman sakladım. Hiç kimseye söylemedim. Nasıl olsa bilmiyorlar dedim. Ama sen iyilik yapın, iyi davranın deyince aklıma geldi bu. Ya o adamların hakkı bende kaldı dedim. Vardım, kardeşlerimi topladım. Gelin arkadaşlar buraya. Ben babanızdan 7 yıl önce 1 milyon lira para almıştım. Ya da diyelim ki 3 kilogram, 4 kilogram altın almıştım. Ama kayıt kürek yok, yazı çizi yok. Siz de bilmediğinizden dolayı istemediniz. Şimdi ben o altını getirdim, size teslim ediyorum. Bu babanızın malıdır, bende kaldıydı. İşte baba, hak etmedim mi ben şimdi bu elması? Evlat, yaptığın iş güzel iş. Ama bu elması hak eder mi, hak etmez mi? Diğer kardeşlerin yaptıklarına da bakmak lazım der. İkinci kardeş o da babasına yaptığı güzel bir şey anlatır. Der ki baba ben bir gün gemiye bindim. Bir gemiye bindim. Gemide giderken güvertede bir anneyle çocuk böyle oyalanıyordu. Çocuk bir ara ne yaptıysa annesinin elinden kurtuldu, cuk denize düştü. Dalgalı. Herkes eyvah tuh vah ediyor ama hiçbir Allah'ın kulu da cesaret edip de atlayıp çocuğu kurtarmaya çalışmıyor. Ben diyor bir cesaret, bir Allah'ın rızası, bir can dedim, atladım suya. Her türlü riske rağmen çocuğu kurtardım baba. Bir canı kurtardım baba. Baba diyor ki evet evlat, çok güzel bir iş yapmışsın. Takdire şayan. Ama bir de küçük kardeşini dinleyelim. Bakalım o ne yapmış. Küçük kardeş, baba dedi. Benim bir düşmanım var. Hakikaten bana karşı öyle kin besliyor ki beni bir kaşık suda boğacak. Fırsat kolluyor devamlı. Bir açığımı bulsa beni boğacak. Bir gün diyor baktım bir uçurumun kenarında ne yapıyorsa uyumuş kalmış, uyuklamış. Şöyle ayağımla deyiversem uçuruma yuvarlanıp gidecek. Parçası bile bulunmaz adamın. O kadar elimde imkan var.
Yavaşça yaklaştım. Kolundan tuttum. Yani beni görünce irkilip de aşağı doğru kendini belki gayri ihtiyari atabilir diye kolundan tuttum ve ona şşt, kardeş uyan dedim. Gözünü açtı, irkildi ama o kadar sıkı yapıştım ki atamadı. İşte bak bu kadar düşman olan, beni boğmaya çalışan bir kimseyi ben ölümden kurtardım baba. Evet evlat, bu kaşıkçı elmasını almak sana yakışır. Çünkü bir kimsenin kinini yenebilmesi çok zordur der. Bir kimsenin kinini yenebilmesi çok zordur. Sen kinini yenerek bu elması almaya hak kazandın. Evet, gerçekten şeytan aleyhillâne her kızgın mıyız, öfkeli miyiz? Bizi daha da çok öfkelendirir. Öfke geldiği zaman, gazap geldiği zaman akıl vücudu terk ediyor. Artık kontrol sende değil. Kontrolden çıktın artık. İşte böyle bir zamanda bir kimsenin kontrolü kaybetmemesi, mümin olarak, Müslüman olarak kontrolünü kaybetmeyip de olaya hakim olabilmesi en büyük ödüle layıktır Allah'ın izniyle. İnşallah bugün bir hadis-i şerif işleyeceğim vaktim kaldı. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sahrada yolculuk yapmakta olan adamın biri, yani geniş bir vahada birisi yolculuk yapıyor. Yolculuk esnasında bulutun içinden bir ses geliyor. Gökyüzündeki buluttan bir ses geliyor. Falanın bahçesini sula. Yani Selahaddin oğlu Muharrem'in bahçesini sula. Bir nida, bir ses. Allah Allah. Selahaddin oğlu Muharrem'in bahçesini sula diye bir talimat veriliyor buluta. Bunun üzerine o bulut böyle yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Kara taşlık bir yere doğru saptı. Bakın taşlık bir yer. Yani normalde insanların verimsiz gördüğü bir taşlığa doğru bulut gitti, adamı takip ediyor. Tam diyor oraya vardı, başladı sağanak şekilde yağmur yağmaya. Adam derelerden birinin o suyun tamamını topladığını hayretle gördü.
Ve suyu takip etti. O taşlıktaki toplanan su nereye akacak bakalım. Kimin bahçesine? Suyu takip etti. Bir de baktı ki bir adam elinde kürekle böyle su yolu açmaya çalışıyor. Su geldi geldi o adamın açtığı kanala ve o adamın yönlendirmesiyle bahçesini suladı. Ona, ey Allah'ın kulu, sen adın nedir diye sordu. Adam Selahaddin oğlu Muharrem dedi. O sesi duydu ya orada. Bu sesi yakıştırdım ha. Değilse hadiste böyle bir isim yok. O bahçe sahibi sulamayla uğraşan, ey Allah'ın kulu, niye benim adımı soruyorsun? Hayırdır, bir derdin mi var? O da, ben şu suyu yağdıran buluttan senin adını vererek falanın bahçesini sula diye bir ses işittim. Onun için soruyorum. Sen Allah'ını seversen ne yapıyorsun ki böyle özel bir talimatla bulut senin bahçeni suluyor? Ha ne yapıyorsun da? Nasıl bir davranış sergiliyorsun da bulut senin bahçeni suluyor? Bahçe sahibi, madem merak ettin söylüyorum. Ben bahçenin ürününü hesap ederim. Diyelim ki 30 ton buğdayım çıktı. 3 ton fındığım çıktı. 20 ton ayçiçeğim çıktı. Her neyse 3'e pay ederim. 3 ton fındık çıktıysa 1 tonunu bir kenara, 1 tonunu bir kenara, 1 tonunu bir kenara. 3'te birini mutlaka sadaka olarak dağıtırım diyor. Sadaka. Bakın öşür dese onda bir. Ya da masraf edilen farklı ürünlerde 20'de bir. Ama bu 3'te birini ayırıyor. Bugün maalesef biz öşürü bile alamıyoruz. Alsak da zaten yerini bulmayacak. Vakıflar, dernekler, zekat parası var ama kirasını ödeyecek, ama diğer masraflarını ödeyecek. Bağış gelmediğinden dolayı hep sıkıntıda. Mutlaka zekatımızın dışında da sadaka vermek zorundayız. İşte bu şahıs, bu Selahaddin oğlu Muharrem malının 3'te birini ayırıyor sadaka olarak. Diğer 3'te birini diyor, çoluk çocuğuma ayırırım. Yani bir yıllık tüketeceğim. Diğer 3'te birini de tohumluk olarak ayırırım. Evet, ne diyordu Rabbi Zülcelal? Siz şükredin, ben size şükrünüzü artırayım. Şükrünüzü artıracak şekilde malınızı, mülkünüzü bereketlendireyim. Evet, biz verirsek Rabbim bize daha çok verecek inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.